Doğar doğmaz konuşan peygamber kimdir?
Bilmiyorum.
Tahmin edin.
İsmail.
Değil.
Yok, bilmiyorum.
Doğar doğmaz konuşan peygamber kimdir?
Ay, abi dinden geldi.
Peki, doğar doğmaz konuşan peygamber kimdir?
Onu bilemiyorum. Yalan söylüyorum.
Doğar doğmaz konuşan peygamber kimdir?
Hiç bilmiyorum.
Doğar doğmaz konuşan peygamber kimdir?
Ay, hiç bilemiyorum.
Tamam. Doğar doğmaz konuşan peygamber kimdir?
Hazreti Adem.
Değil. Ee, doğar doğmaz konuşan peygamber kimdir?
Ha bak onu bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Doğmaz konuşan peygamber kimdir?
Yani Hazreti Muhammed mi diye?
Değil. Doğar doğmaz konuşan peygamber kimdir?
Aynı pe- peygamberimiz. Başka var mı peygamber?
Hangi? Adı ne?
Allah aşkına unuttum.
Doğar doğmaz konuşan peygamber kimdir? Biliyor musunuz? Bilmiyorum. Tahmin edin. Bilmiyorum. Tamam, teşekkür. Doğar doğmaz konuşan peygamber kimdir?
Vallahi bilmiyorum ki. Yani şu an bilemedim.
Ee, doğar doğmaz konuşan peygamber kimdir?
Hazreti Muhammed Mustafa değil mi?
Değil abi.
He, şey kimdi?
İsa Aleyhisselam. Başka sorayım.
Dinden mi soracağım?
Yok, dinden değil bu sefer.
He, ülkenin durumundan sor ya. Bırak.
Sence dünyanın en güzel kadınları nerededir?
Bir dakika. Hazreti İsa bizim peygamberimiz mi?
Yok. Bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed.
Bizim peygamberle ilgili sorsana soru. Niye öyle atlaysın Hazreti İsa'ya? Yani milleti zor durumda bırakmak için değil mi?
Yok abi, ne alakası var?
Yani, yani ne? Yani ondan sonra da akşam yayınlayacağım bilmiyorsunuz ha. Hazreti İsa'yı niye bileyim ki ben? Ben bilirim kendi dinimi, kendi şeyimi.
Ama o da, o da peygamberimiz. Bizim e, asıl son peygamberimiz Hazreti Muhammed.
He?
Ama İsa Aleyhisselam da aslında bizim bir peygamberimiz. Yani onu da peygamber olarak kabul ediyoruz.
Ya bizim bizim önümüz kimdi ya? Hazreti İsa'dan sorma. Muhammed'den sor. Muhammed'den.
Hı hı.
Hazreti Muhammed'den sor.
Bir saniye.
Allah'tan sor. Dinden sor. Değil mi?
Hı hı.
Yani öyle bakma bize kravatlı miravatlı ha.
Tamam.
Biz öyle dini bütün bir Müslümanız yani.
<laughs>
Tamam.
Tamam abi, teşekkür ederim abi.
Rica